Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes, bugün sizinle birlikte Brawl Stars açıyoruz. Arkadaşlar, Ali Kral iki bin on üçe de abone olmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar kısmından göstereyim size Ali Kral. Arkadaşlar Kara Simek'ti. Gördüğünüz gibi adı Kara Simsek'ti. Ee,
Kara simek mi yoktur? Kara simsek.
evet arkadaşlar. dokuz bin iki yüz elli altı kupası var. Evet, gördüğünüz gibi.
Bu arada Daryl, Daryl artık.
on dört karakterimiz var. Nasıl günde video gelmiyor arkadaşlar. yüz, yüz günü önce de. Ben hemen elmas kapmaca giriyorum.
Neden?
Çünkü
Bütün etkinlikler deneyecekler.
günün adaylarına girdik.
Arkadaşlar böyle şey yaptım. Bütün adaylara gireceksin. Orada hamısında otursan hmm, ne, ne?
Hiç istemiyorum arkadaşlar.
Sana on lira çok oldu. Böyle bir lira yok. Neyse.
Ultim doldu mu acaba?
Hamısında otursa. Sana sen Brawl Stars'ta bana istediğin şeyi yaptıracaksın. Tamam, neye girdin? Elmas kapmaca. Bu nasıl elmas kapmaca?
Öldüm arkadaşlar.
Neden?
Kaplumbağa dedim.
Neden ki? Allah'ım sefere gittik. Önemli.
Hemen işleyelim. Görelim o da bilecek mi arkadaşlar? on bir elmasında on biri bendeydi. Ya gördüğünüz gibi kazandık arkadaşlar.
Gelelim Brawl Stars'ta.
Kazandık. elli şey verdi arkadaşlar. Bence iyi. Arkadaşlar mega kutudan on yaz.
Bakayım.
onuncu mega kutuda
beş yazı.
beş yazdı bu arada. Önceki sezonu size göstereyim arkadaşlar.
Bu arada bir şey diyeyim yani. Dur bir. otuz kademe gibi. Buradan bile.
Bunlarla görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan asıl olanı görebiliyoruz. on kat, onuncu kademedeyiz arkadaşlar.
Hadi be.
Bilelim bunu.
Bu arada arkadaşlar
Arkadaşlar Arkadaşlar biz Amerika'ya gidecek.
Amerika'ya gelip orada çok pul sevdik. Bir şey desene, şey yemiyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi size başka haritaya keserim. Bunu keselim. Bu çok güzel.
Hansı? Bu? Gelmedi.
Haritaya benziyor. Hemen kesecekti arkadaşlar. Neyse günde video gelmiyorsa kusura bakmayın ama.
Video çekebilmiyoruz değil mi?
Evet evet evet. Keselim.
Ne oldu? Ne oldu? Misafire geldik ya. Kır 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 kır. Tamam.
Evet arkadaşlar bunda da dur. Bunda jeton gelmedi. Size hesap göstereyim arkadaşlar. Yeni hesaptı. O biz hesabını da göstereyim istiyorsanız arkadaşlar.
Bu hesap o hesaptan sarsıldı.
Arkadaşlar biz hesabımıza on dört gün önce girmişik. Evet arkadaşlar girebilmiyoruz. Hesabımız silindi. Bu hesabımız silindi. Bu hesabımız silindi. İkinciydik bu arada.
Hıbıca adlı hesabımız.
Arkadaşlar şeyde kupa ligi bitmiş. on dört kupa eksi yirmi üç. Bu arada kayıttan çıkmışım.
Kapalı.
Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
Yarış yaşını gördünüz değil mi? Kardeşim gider.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hadi sorayım gireyim. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Bilmiyorum. Bakış gelecek. Arkadaşlar bir videomuz sekiz yüz otuz beş bakış gelmiş. Çünkü yine on bakışlar geliyor arkadaşlar. Biraz ünlü olabiliriz bence. Yani bin aboneye ulaşabiliriz. Yani doksan ikiye kadar indi arkadaşlar. Umarım daha fazla indiririz. on dokuz abone arkadaşlar. Bir nefer abone olsa arkadaşlar. yirmi. Orada kimse bizim lan ananı mı? Ananı mı lan? Ana!
Ne oldu?
İşte. Dün kime borç gönderdim?
Yandı. Biraz
Bir nefes izliyor arkadaşlar. Değil. Bilmiyorum. Ali Kral mı?
Şimdi acaba? Merak ettim.
Umarım Ali Kral olur. Ali Kral oyunu gelsin video diye. Sanırım. Ya. Lukas gelecek mi bilmiyorum. Tek hesaplaşmadı mı? Bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi tek hesaplaşma.
Onu gerçekten
Kulüpte arkadaşlar. Diyelim video diyelim. Görelim ne yazacak.
galiba yazmayacak.
Herkes duyuklu. Ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar hemen yazıyorum. Arkadaşlar yazın video çekiyorum diye. Görüyorum. Yok gelmemiş arkadaşlar. Umarım
Orada bir yazır diyor. Bunu bu.
Lukas'ı.
on beş.
İkinci.
Görelim neçənciyik? Birinciyik. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadarıydı. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. E, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. on dokuz aboneden geçsek arkadaşlar. yirmi abone olacak. Şimdi abone bir tane nefere diyeceğim arkadaşlar. Bir nefere gideceğim. Abone olsun. Arkadaşlar gidecek bu arada. Güven sağ olun.